Bugüne kadar yüzlerce modlu Minecraft oynadım ama hiçbiri videodakiler kadar ilginç değildi. Çünkü CurseForge'a yeni bir özellik geldi. Şaşırttı beni. Bu butona her bastığınızda tamamen rastgele bir mod karşınıza çıkıyor. Ben de bugün bu butona tam yüz defa basacağım. Modlarla Minecraft'ı bitirmeye çalışacağım. Bakalım videoda neler oldu. Oyununu seç. Minecraft oyun versiyonunu bir yirmi dört yapalım. Forge yapalım ve mod seçelim. Geliyor ilk modumuz Just Another Ground to Harvest mod diye bir şey. Adaptive Performance Tweaks diye böyle değişik değişik buraya yüz adet mod yükleyeceğim. Cherry Village dedi. Güzel gözüküyormuş. Hoşuma gitti bak. Ama bunların bazıları çalışıp çalışmıyor. Uzun bir süre uğraşacağım bunları yapmakla. İşte Carlix diye bir şey geldi. Bunları tek tek yükleyip karşınıza geliyorum. Köyde doğduk ve niye iki tane trader var burada? Ah! Hırsız. Hop, ne oluyor? Oyun şu an kafayı yedi. Daha girdik. Hırsız diye bir şey geldi. Burada magic kartlar var. Tamam, hırsızı öldürdü. Sen adamsın. Elimize bunu aldık. Amoguslar var. Gel buraya. Saldıramıyorlar. Ha. O zaman öldürebiliriz böyle. Bir tanesi zaten dili değiştirdi. Ah, Pink Dead Body. Ne yapıyoruz bununla? Hiçbir fikrim yok. Sana mı veriyoruz? Sen alıyor musun sen? Oha, bir sürü var bunlardan. Neyse şuraya atayım bunu. Bunu da atayım. Bu Magic Card bir şey işimize yarar herhalde. Şurada birazcık şey yapalım. Ne yüklediğime dair hiçbir fikrim yok. Farklı farklı bir sürü <laughs> mod var içinde. Zaten en basitinden şunların ismi Hi Buvave yazıyor. <laughs> Yani <laughs> ilginç. Daha girdiğimiz gibi bir hırsız bize <laughs> saldırdı. Bir şeyler oldu. Yani alt sürümleri daha uygun, daha düzgün çalıştığı için bu tarz şeylerde ben de direkt onları tercih ettim. Daha kolay oldu benim için. Şöyle şunların bir tanesinde çalışma masası olsun. Şu yatağı alayım da ben. Heh. Çalışma masası. Bunlar da odun nerede gezer? Karşıda Megatron mu ne o? Aa, kayboldu. Tamam, diğer evlere bakalım o zaman. Acaba buna sağ tık attığımızda mı hırsız gibi bir şey geliyor, anlamadım. Evet, tamam anladım. <gasps> Saldırıyor saldırıyor saldırıyor. Aa, bize saldırıyor. Iron Golem. Iron Golem. Iron Golem. Iron Golem karşıdaymış. Ee, gel buraya, beni kurtar. Tamam, karşıda kaldılar. Demek ki bu, bunlara sağ tık bir şey atılmıyor. Ben Iron Golem'le takılacağım. Şu odunlara gidelim. Farklı şey yok. Şunu merak ettim. Bu ne? Merhaba. Ah ah. Git. Git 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 git. Hop. Tık kaçtık kaçtık bakalım. Sarı bir ok attı bize. Şöyle arkamızdan da kovalıyor bizi. O ne öyle ya? İğrenç de bir yerde doğduk zaten. Quafting Davle diye bir ismi de var. Değişik. Aa, burada grappling hook yapabiliyoruz. Iron pickaxe ve şeyimizle. Aa, onları alırım o zaman, tamam. Bir tane de balta yapalım kendimize. Şunların hepsini çevirelim. Bu kadar ekmek bize yeter. Yatağımız var. Suda boğulmuş ve kapır düşürmüş. Al kapır. İşimize yarar. Gidelim şimdi demiri alalım. Aa, grappling yapabilirsek aslında güzel olur. Heh, golem burada. Bir saat golemi aradım. Aa, benim bloğum. Heh. Aa, oyunum dondu. Tamam. Yemezler. Golem yemezler. Tamam, öldü. <laughs> Kaç tane? üç tane. Hop. Tamam. Öldü o da. Tamam, köylü işimiz bitti. Bu tarafa doğru gidebiliriz. Neydi? Piramite bir de gireyim. İğrenç bir biyomda doğduk. Ona yapacak bir şey yok. Yatağımız var. Biraz odunumuz var. Tamam, geldik aşağı, şurayı kır. Heh. Bakalım bir demir daha çıktı. Aa, backpack al. Golden Apple. Bu ne? Çavani, anlamıyorum ki. Impaving, hiçbir şey anlamıyorum. Oo tamam. Şu an güzel lootum oldu. Çalışma masamı ver. Bir tane kazma. Hatta bir tane daha kazma yapacağım mecbur. Bir kazmayı şununla birleştirdiğimde tamam, grappling yaptık. Bir tane de balta yapmadan önce çubuk yapmamız lazım tabii. Şimdi balta yaptığımızda tamam. Şu ikisini at. Bunları ayır. Bunlara gerek kalmadı. Bunu at. Kapıra bir mod gelmediyse gerek yok. Magic card at, gerek yok. E, yemeğimizi de alalım. Backpack'imiz var. Bunları neyle açıyoruz? Shift sağ tıkla açabiliyoruz. Tamam, iyi. Bunları at buraya. Sırtımıza nasıl takarız? Ha, buradan takabiliyoruz. Tamam, sırtımızda bu var. Shift sağ tık. Ha, yok, oradan alıp açacağız yine. Tamam, önemli değil. Ama bize gece koyar mı? Tabii ki de hayır. Şuraya hop yattık uyuduk. Tamam, devam direkt. Hiç bozmadan devam. Oyunda traderlar çok. Demek ki trader değil bunlar. Hırsız olanlar bunlar aslında. İçlerinden kart düşürüyorlar. Onu tam anlamadım. Hop bak burası olur gibi. Aa, bu kırmıyor. Ha, bu kırıyor, tamam. Tam suyun olduğu yeri deneyelim. Ha, şöyle atsak. Aa. Aa, bu kırmızı saldırıyor. Kırmızısı saldırıyor. Bir dakika. Oo, kırmızılar fena saldırıyor. Ah ah, çok hızlı çok hızlı çok hızlı çok hızlı. <laughs> Geldim, itemlerimi alabildim. Burada çok body'ler var. Bunlar ne işe yarıyor hiçbir fikrim yok. Buradan şunu birazcık lootlanalım diyeceğim de. Burada lootlanacak ya birazcık demir var. Şimdi şurası için gittik, tamam. Eğilip zıpladığımda bir şey olmuyor. Salınabiliyoruz, tamam. S ile geri yukarıya nasıl çıkacağım? Shift, ha. Shift W yukarıya çıkıyor. Bunu sol elime alırsam, aa tamam. Bu şekilde olsa çalışıyor. Aa, ma-, bu bayağı güzelmiş. Resmen böyle istediğim gibi sallanabiliyorum. Uhu. Tamam, dur azıcık sabit sabit tamam. Bunu şimdi kırdığımda düşeceğiz. Hop. Aa, çok iyiymiş. Ee, shift miydi? Aynen, Shift W tamamdır. Oo, bu çok hoşuma gitti. Sadece tek bir yerden otuz tane şey topladık zaten. Demir topladık. Birazcık da kömür alalım. Hazır buradayken de şöyle farklı kurduğumuz modlarla alakalı bir blok, herhangi bir güzel bir kılıç, zırh bir şey varsa bir bakalım. Buraya kartlar var. Tam işte okuyamıyorum. Pişmiş yemekler falan var. Bunlar ev blokları. Aa, burada Obsidian pickaxe ve Obsidian şey. Oo, sword. İki taneyle yapılıyor. Bunu yaparız, tamam. Daha zırhı da yapılıyor. yedi dört falan veriyor. Demir ne durumda yapıyor? Mesela demirin kask şey, a, e, ah, sword hand.
ikiye iki vuruyor. Ya gerek yok. Ayaktayken bu iki veriyor, bu üç veriyor. Tamam, Obsidian'e geçeriz o zaman biz. Aa, Ben on modu var. Omnitrix, bunu neyden bulacağız? Ingot bulmamız lazım. Aa, Ben on olacağız, Ben on. Hiçbir fikrim yok. Değişik değişik bir sürü bir şeyler var burada. Bunu, bununla bunu birleştiriyorsun falan. Bunlar ne işe yarıyor? Imposter Weapon. The Imposter Knife. Anlamadım. Son olarak kaskı da yaptık. Full artı full setimizi artık burada olduk köşemizde. Dışarısı da gece oldu. O yüzden burada bir uyuyalım. Tamam, sabah yaptık. Bir kalkan yapalım. Her ihtimale karşı. Tamam, çakmağımız için de ayırdık. Geri kalan burada kalabilir. Daha pişireceğim bir şey yok zaten. Şimdi buradan yukarıya çıkalım ilk önce. Tamam, Shift W ile aşağı yukarı yapabiliyoruz. Hop şöyle. O zaman blok var mı elimizde? Var. Şuraya eğer blok koyabilirsek hop ha gayret şöyle tamam. O ne? Kara vebalı kostüm giymiş. Şimdi daha büyük bir madende elmas kazıp hemen oradan Nether'a gitmemiz lazım. Ah, şurada sandıklı domuz var, dur. Sağ tık hiçbir işe yaramıyor. Ah, vurunca emerald düşürüyor. Gel buraya. Oo, on beş tane emerald düşürdü. Hiçbir işime yaramayacak ama olsun. Bunlar sadece emerald değil, diamond falan da düşürüyorsa çok iyi olur. Bakalım tekrar deneyelim. Yok. Aa, diamond da düşürdü üç tane, tamam. Aa, bunlar iyiymiş. Bir stack emerald'ım oldu, bu ilginç bir şey. Burada farklı bir blok buldum. Bu ne? Hivnitor diye. Aa, buradan aşağısı zaten mağaraymış. Tamam. Kömür herhalde bunlar ya. Altıma gel, tam altıma. Blocker ha. Bir tane daha vurabilirsem sana ha. O ne? Aa. Oh. Kanka sen bir git. Aa, bıçağı düşmüş. Bir dakika. on vuruyor. Dur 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 dur. Şunun yerine koyabiliriz onu. Kokaniya kız burada. Squid Game. Ok atıyor. Dur. Aa. Squid Game kızı da eklemişiz buraya. Düşürdük onu. Sen de şey yap. Biraz can yenile. Ne düşürdü o? Pink şey. Şovadi. Earth card. Anlamadım. Sıkıntı çıkmaması için şöyle adam akıllı kapamam lazım. Neyse, buradan obsidyen şimdi zırh falan da yapabiliriz. Tamam, daha fazlasına gerek yok ya. Şöyle bir göğüslük yaparsak yedi veriyor, altı. Tamam, çok çok daha mantıklı. Pantolon, ayakkabı. Dur, tekrar pantolon yaptık, kafam karıştı. Kask ve bir göğüslük yaptığımızda tamamdır. Şuradan hepsini şöyle atabiliriz. Bunları da giyelim. Ayrı olarak, aa, odunumuz yok. on bir tane de bana yetmez. Benim birazcık daha kazmam lazım. Geliyorum. Tamam, burayı da temizledik. Lavda gidebilmek için obsidian bot. Tamam. Aa, portal yapabiliyoruz. Çakmak taşımız yok. Şurada da şu, ha, redstone'muş. Tamam. Redstone'a ihtiyacımız yok. Ee, şu tarafa gidebilirim. Düşecek zaten şimdi, iyi izleyin. Bak bak bak, manyağa bak.
<laughs> Şimdi gravel bulması kaldı ama ben gravel bulamayacak gibiyim o yüzden. Ay o buldum. Tamam. Dur nerede? Şurada. Çıktı mı? Çıktı. Tamam. Flint'im de çıktı. Tamam bunu da yaptık. Tamam şimdi nereye bir tane bir şey yapalım biz? Şuraya yapalım. Bura çok uygun gibi gözüktü gözüme. Şimdi bir iki yapsak. Böyle yaptığımızda buradan gireriz. Tamam. Tamamdır. Şöyle. Hop. Haydi bakalım. Tamam geldik şurada. Tamam. Farklı obsidyenimiz de var. Ekstra yapabiliriz zaten. Odun alalım. Bunları koyduk. Obsidyenimiz burada. Aa ama bir dakika. Herhalde olur değil mi? Olur tamam. Yapabiliyoruz. Sıkıntı yok. Şeye hesapladım. Tekrardan portal yapabilmeye hesapladım da. Bu ne? Gene mi sen geldin? Kukunemi koku popo. Yürü. Burada ne işin var? Bu kadar Japonları şey yaptınız. <laughs> Peşime ta- takıldılar. Bir balta yapalım. Balta on iki vuruyor. Oo tamam. Sadece balta yeterli ya. Korkuyor da olabilirim çünkü şurada bir fare var. Sarı Among Us'lar zarar vermiyor ama kırmızılar veriyor sanırım. Bunu buraya koyarsak evet içinde yüzebiliyoruz. Bu bize saldırmaya geliyor galiba. Bakayım. Dur dur tamam. Obsidian ve lavla bunu yüzebiliyorsak bu iyi. Kale nerede? Bazalt bazalt dedim de şurada şöyle karşıda. Ay vallahi kırmızılı burada. Ha yo burada ölmüş tamam. Ay o kırmızılığın sesini duydum tamam. Kale burada. T V B diyor ya bir de. Burayı yak hop. Tamam bu da powder'ını düşürdü. Tamam çok iyi. Yine şu tarafta seslerini duyuyorum. Aha direkt spawner'ı bulduk. Tamam sekiz tane oldu. sekiz sekiz on altı bana yeter. Aynen on altı tane yapacak. Tamam burayla işimiz kalmadı. Şimdi bizim gold bulup tekrar öldürdüğümde o kafasını düşürüyor. Buna wither yapılabilir. Oo burada bir sürü çıktı. Ya sen nereden çıktın ya? Benim bir tane dupe modum vardı. Yükledim ama onu slash dupe falan bir şey yazsam yok. Tuşlara bakayım. Dupe. Ha dupe. Eksi tuşu. Biz onu aa, neye alalım biliyor musunuz mu? L'ye alalım. Bunu da P'ye al. Tamam önemli değil. L tuşuyla o zaman bir dakika şöyle yapalım. Şunu al. L ile aha duplicate yapabiliyoruz bakın. Oo milyon gold oldu. <laughs> Dur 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 dur. Peki bununla işe yarayacak mı? Aa bununla da işe yarıyor. Tamam. Sonra şöyle ama oyunumuz tabii ki de kasmaya <laughs> donmaya başladı. Bir set yapalım kendimize. Bir altmış dört yeter at ya. Tamam dupe muhabbeti iyi oldu. Bak onu hatırladım. Aa yok be. Obsidian'dan daha iyi diamond tamam. Ona geç. Gerek yok. O zaman diamondları at. otuz iki k gold'umuz var elimizde. Tamam şunu bunu dur. L ile heh, şöyle. Şunu spamlamayacağım. Heh, yeter. Bir stack yeter. Hatta basalım yüz yirmi sekiz olsun. Yediğimizde yüz yirmi yedi. Oo fazlasıyla yeter bu bize. Heh, tamam istediğimi elde ettim.
Ender Pearl'ümüz var. Şöyle on altı tane yapalım. Birazcık da arttıralım. Tamamdır. Şimdi hemen şuraya sana da bir tane basalım hatta. Ne olur ne olmaz. Şöyle hemen bir portalımızı yapalım. Tamamdır. Çakmakla yaktık ve görüşmek üzere nedir? Aha yine bunlar. Yine bunlar, yine bunlar. Seni yaksam şimdi size hiç gerek yok. Sen koy şuraya. Seni de şuraya koy. Oo, bir stack olmuş zaten. on altı, otuz iki. Yeter. Daha buna gerek bile yok. Şimdi bizim elimizde şöyle baktığımızda ip hiç yok değil mi? Köyde kedi varsa eğer ip bulup ok yapayım. Kedi de aşırı hızlı. Tamam, ip düşürdük. Şunu şöyle elimizde bir çoğaltalım. Oo, fazla bile. Böl ikiye. At bunu. Ver şunu buradan da öyle bir stack. Haydi iki stack yaptık yanlışlıkla, yap. altmış dörtlük yapalım. Ayır. Tamam. Şimdi bu tarafa gideceğiz. Aa dur. Tamam buradan. Ah, oyun dondu. Aşağı iniyorlar. Da fazla uzakta değilmiş bu arada. Hop direkt içine düştük. Şu tarafta duyuyorum sesi. Hizadaysa şuradan gidilecek. Ah tamam, bak bulduk. Tamam. İyi hayret, bu sefer bir tane var. Buraya yatağımızı koy. Spawn point al. Ay Allah'ım. Bunlar gelmesin diye şurayı kapatayım ben. Etrafımız da açık. İlginç bir yerde doğduk. Yani buradan yapalım. Creeper falan düştü. Korkuyorum. Bow tarzı böyle değişik bir şeyler var da gerek yok. Tamam mı? Spawn point'imizi aldık zaten. Bow'umuz burada. Çakmağı at. Şuraya şu ikisini at. Bunlara ihtiyacım yok. Bu kalsın. Daha şunu birazcık daha şakasız attım değil mi? İp. <laughs> İp yok. Şurada varlar. Tamam. Ben kaçar. Şurayı şöyle kapat. Heh. Ya yemin ederim ben manyağım ya. Böyle biraz <laughs> çoğalt. Yap tekrar. Heh. Ama şimdi atmayacağım ama. Şunu şuraya atacağım, ne olur ne olmaz. Şunu da birazcık daha çoğaltayım. Bunu fulle. Böyle hepsini koyduk. Ve evet. Tamam. En normal gözüküyor şu anlık. Dur bakalım, göreceğiz ama. Ne yermiş arkadaşım. Evet. Burada da kokane mokane bu çar burada. Tamam. Şuradan artık inebiliriz aşağı. Heh, şu lazım olan barları at. İnşallah flintle vurabiliriz buna. Çok inandırıcı gelmiyor bana ama. Ha, tabii de benim tutturmam önemli. Oo, bayağı fazla vuruyor flint. Oha. Bu arada o flint bayağı vuruyormuş. Aşağı inene kadar sürü vurduk. Şöyle altına girelim. Oo, bununla da bayağı bayağı damage yiyor. Oha. Atabilirsin beni. Sıkıntı yok. E tamam, şimdi tekrar purge'leniyor. O zamana kadar zaten vuracağım. Ne yapıyorsun? Karar ver. Şu an ölürse Allah.
Hayır. Aa, Allah'tan burada doğduk. Hemen hızlı. Ben o kadar düşünce öleceğimi sanmamıştım. İmdat. Ya şu kokana kız da orada. Her yer hırsız şeyler dolu zaten. Bir de bunlar eksik. Aa fare. Lan fare ne alaka? Benim itemlerim nerede? Ben şurada öldüm. Oo. dört. Ah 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 ah. İşin makarası nerede? Benim oklarım yok. Ya bakayım. Hırsız oldu. What are you wondering trade diye şey verdi bana. Ama hiçbir işe yaramadı. Tamam aldık. Sen ne yapıyorsun burada? Hala saldırma peşinde ya. Tamam bitirdik oyunu. Bitirebildik. O şöyle şunları da toplayalım. Yani güzel bir moddu. Karışık. Bunlar zaten apayrı bir şey. Aa kendimize çekebiliyormuşuz. Kestiğimde ama içinden sadece bunlar çıkıyor. Başka hiçbir işe yaramıyorlar. Bunların hepsi... Yo, onu peşliyorlar. Aa. Aa hırsız üstündekileri şey çıkarttırıyor. Aa hırsızın olayı oymuş. Bir dakika. Sana vurdum diyelim. Aa vurdukça eşyalarım bak gitti oraya bak. Yürü. Aa pantolonumu falan <laughs> çıkardı. Ayakkabım yok. Bak ayakkabımla şeyimi de çalmış. Aa bunlar yamyam. Bunlar harbi hırsız. <laughs> Neyse arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz, izlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.